Siz binin. Alo.
İlhan.
Efendim.
Baban rahatsızlanmış, geçmiş olsun.
Sen nereden biliyorsun?
Yapma, birbirimize bu kadar yabancı mıyız?
Ne istiyorsun?
Bu olup bitenlerden sonra konuşamadık. Seni bekliyorum. Otoparktayım.
Anlamadım. Hastanede misin?
Evet, hastanenin otoparkındayım. İstersen ben geleyim diyeceğim ama orada şimdi kimseyi rahatsız etmek istemem.
Geliyorum ben. Mahvoldum. Ne istiyorsun?
Ne istediğimi artık tahmin ediyorsun herhalde.
Öldürecek misin beni?
Beni çok yanlış tanıdın İlhan. Ama mecbur bırakırsan tabii ki.
Harika.
Bak, yaptığın hataları tekrarlama. Seninle çok güzel bir geleceğimiz olabilir. Sana bembeyaz bir sayfa açalım diyorum. Sen bizi polise gambazlıyorsun. Oluyor mu? Yakışıyor mu? Hiç yoktan kalbimi kırıyorsun.
Buradan bakınca pek kalbin varmış gibi durmuyorsun.
Diyorum işte. Yanlış tanıdın beni.
Bak ben uyuşturucu işine falan giremem. Hele şirket üzerinden asla. İstersen öldür beni.
Bazen bunu gerçekten istediğini düşünür gibiyim.
Ben yokum, tamam mı? Gerekirse babama her şeyi anlatacağım. Sıkıldım, yoruldum. Uykularım kaçıyor. Yakında hastanelik olacağım. Ben yokum, tamam mı? Seninle de arkadaşlarınla da iş yapmam. Asla. Ben bu şirkete hayatımı verdim. Gazetelerde ellerimde kelepçeyle boy boy fotoğraflarım çıksın istemiyorum.
Tamam. İkna oldum. Bu iş sana göre değil.
Yani ne olur bulaşma bana. Şirkete de. Bak ben para bulacağım, hisseleri geri alacağım, tamam mı?
Tabii. Ne demek?
Ciddi misin?
Evet. Ben seni anladım İlhan. Sen o adam değilsin. Daha fazla ısrar etmeyeceğim. Ben başımın çaresine bakarım.
Alo.
İlhan hadi neredesin? Arabada seni bekliyoruz.
Geldim, geldim.
Hadi.
İlhan, tekrar rahatsız ediyorum ama madem ilişkimiz sona erdi... Ben de sana ait bazı fotoğraflar var. Onları vermeyi unutmuşum.
Ne fotoğrafı?
Gönderiyorum şimdi.
Sen nasıl bir manyaksın acaba?
Baba hadi.
Geliyorum oğlum.
Ne oldu İlhan?
Yok bir şey.
Niye öyle bakıyorsun?